Haberciliğin yüzyıllık klişesidir. Köpek adamı ısırırsa haber olmaz, adam köpeği ısırırsa haber olur. Aynen öyle oldu ama ısıran adam değil, bebekti.
Köpekle oynuyordu, hayvan bir anda bebeğin bacağını ısırdı. Ama haberin konusu bebeğin ısırılması değil, onun köpeği ısırması. Yemenli bebeğin keyfi ilk başta yerindeydi. Elinde sopa, köpekle oynuyordu. Ama aniden işler tersine döndü. Köpek çocuğun bacağına saldırdı. Çocuk ağlamaya başladı. Köpeğin amacı zarar vermek değildi. O da oyun oynuyordu. Ama bebek çok sinirlendi. Sen misin beni ısıran dedi. Aynısını köpeğe o da yaptı. Babası bu komik anları gülerek kaydetti.